Gaddar dizisinden aldığımız duyumlar herkesi şok edecek ve yeni bölümde bu sahneler çok konuşulacak. Dağhan Leyla'ya gerçeği söyleyecek mi yoksa saklamaya mı devam edecek? Enver ve Ekber arasındaki savaşta kim galip gelecek? Dağhan ve müdürün patronla başı belaya girecek mi? Patron kendini gösterecek mi? Leyla Dağhan'ın babasını öldürdüğünü öğrenince ne tepki verecek? Gaddar'ın son bölümü yine nefesleri kesti ve dizi giderek daha fazla ilgi çekmeye başlıyor. Gaddar dizisinde senaristlere sesimizi duyurabilmek için kanalımızdaki Gaddar analizlerini izleyebilir ve abone olabilirsiniz. Dedikten sonra hızlıca kaldığımız yerden devam edelim. Ekber'in gazabı Enver'i buldu. Evet, yanlış duymadınız. Ekber oğlu Enver'e karşı savaş ilan etti. Artık bu ikili arasında kıyamet kopacak. Sizce kim galip gelecek, Enver mi yoksa Ekber mi? Ekber Yağmur'u öldürmesi için şirketten adam tuttu. Ama Dağhan ve Enver yine oyunu bozdu. Ekber şirkete fena patlayacak ve bu durumdan dolayı şirket ile ilgili bomba olaylar yaşanacak. Dağhan ve müdür şirketin kurallarını hiçe saydılar. Patronları buna pek mutlu olmayacak ve kendisini göstererek diziye yeni bir soluk katacak. Komiser Gürkan ise elindeki delilleri çaldırdığı için çok sinirli. Fakat Dağhan'ı içeri atmak için pes etmeyecek, yeni deliller peşinde koşacak. Aydan ve Dağhan arasında annesi yüzünden soğukluk var. Bir süre bu ikiliyi beraber görmemiz mümkün değil. Özellikle veteriner Leyla'nın gelmesi Dağhan ve Aydan'ın birleşmesini engelleyecek. Dizinin son sahnesinde insanların organlarını çalan doktoru öldüren Dağhan yeni bir şey öğrendi ve Dağhan'ın öldürdüğü adam Leyla'nın babası çıktı. Dağhan bu gerçeği Leyla'ya söyleyebilecek mi? Önünde iki seçenek olacak. Ya hiçbir şey olmamış gibi Leyla ile takılmaya devam edecek ya da Leyla'ya gerçekleri söyleyip ondan uzaklaşacak. Aldığımız duyumlara göre Leyla karakteriyle aşk yaşayacak. O yüzden gerçekleri söylese bile Leyla babasının kötü birisi olduğunu öğrenince Dağhan'ı anlayacaktır. Daha fazla Gaddar dizi analizi gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki dizi analizinde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.